Biraz önce de söyledim. Bütün fıkhi mezhepler, bütün itikadi mezhepler, bütün yani müktesebatı olan Müslümanlara ait her ne varsa, bakın her kim varsa, hepsi ittifakla zanni bilgi inanç olmaz. Bunu söylemişlerdir. Zanni bilgi, zanni bilgiden inanç olmaz. Bunu söylemişlerdir. Ama buna uymuşlar mıdır? Asla. Bir kere hadisler zanni bilgidir. Tamamıyla zanni bilgidir. Bunu ben mi söylüyorum? Hangi hadis kitabını açarsanız açın. Hangi istediğiniz usul kitabını açın. İstediğinizi açın. Hatta Şiisini, Sünnisini, Mürceisini, Mütezilesini hiç ayırmadan bulabildiğiniz bütün hadis usulü kaynağını açın. Bütün hadis usulcülerinin tamamı şunu söyler. Hadisler içtihadidir. İçtihadi olansa zannidir. Bunu söylerler. E peki onlar ne diyorlar? Diyorlar ki bu vahiy gayrimetludur. Bir dakika kardeş. Vahiy dediğiniz zaman siz nispeti Allah'a yaparsınız. Nispeti Allah'a olan bir bilginin zanni ya da içtihadi olması mümkün değildir. Çünkü Allah sonsuzda bir bile zanni bilgi vermez. Vermez. Çünkü Allah diyor ki iman edin. Benim hakkımda bilgi sahibi olun. Benim hakkımda profesör olun. Benim hakkımda alleme-i cihan olun demiyor. İman edin diyor. İman ise sadrın, fuadın, kalbin kendisinde karar kılacağı, karar kılması zorunlu olan yakini bilgi üzerine olur.
Öyleyse siz Allah Resulü'nün hadislerine, hadis dediğiniz şeylere zannidir diyorsunuz, içtihaden diyorsunuz. Biz bunu nasıl vahyi gayrimetlu olarak göreceğiz? Yani Buhari eğer içtihad etmezse, eğer içtihadında bu Allah Resulüne ait değildir deyip üzerine çarpı koysa hadis olmuyor, vahiy olmuyor. Buhari içtihad edip kendi kitabını alırsa vahiy oluyor. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey üzerine inanç bina edilmez. Bunu söyleyen Ramazan Demir değil arkadaşlar. Bunu söyleyen bütün hadis usulcüleri. Peki müktesebatınızın oluşumunun %99.9'u nedir? Budur. Peki nasıl oluyor da siz buna, insanlara inanın diyorsun? Fıkıhta da öyledir. Fıkıhta da öyle. Fıkıhta hükümler zannidir. Bu doğrudur. Hükümler her zaman zannidir. Her zaman için zannidir. Hükmün, bakın, hükmün kendisi zanni değildir. Yani kardeşim adam öldürdüğün zaman kısas uygulanır. Bu zanni değildir. Bu kesin bilgidir. Ama bu hükmün A, B, C kişisine hükmedilmesi zannidir. Hırsızın elinin kesilmesi zanni bir bilgi değildir. Kesin bir bilgidir. Ona inanılır. O söze inanılır. Ama bu hükmün bir kişiye uygulanması, o kişi o zanna dayanarak olur. Zanni olur. Öyle de olması lazım zaten. Hükmün uygulanması zannidir. Hükmün kendisi değil. Onun için hüküm uygulanırken ince elenip sık dokunur ve denir ki eğer hükümde, yani hüküm vereceğiniz kişide %1 oranında bile şüphe varsa şüpheli durumlarda hüküm kalkar. Şüpheli durumlarda hüküm kalkar. Hüküm verilmez. %1 bile olsa. Onun için böyle söylenir. Bunun için söylenir. Hüküm vermenin öyle adamın boyuna posuna, şuyuna boyuna değil. Allahu Teala'nın öğrettiği, Kur'an'da öğrettiği istidlal yöntemine göre olması lazım. Peki bu uygulanmış mı? Bir tek kere bile uygulanmamış. Bir tek kere bile.
Hiç. Ne fıkıhta, ne siyasette, ne itikatta. Hiç uygulanmamış. Tamamen zanni bilgilerle itikat oluşturulmuş. Tamamen zanni bilgilerle mantık oluşturulmuş. Tamamen zanni bilgilerle hukuk oluşturulmuş. Tamamı zanni. Adamın zaten Kur'an yetmez demesi zanniliğin zirvesidir. Zaten zirvedir orası. Zanniliğin zirvesinden gezen adamda kesin, yakin bilgi nereden çıkacak?